Başkanımıza nasıl verdin öyle ver.
Elini cebinden çıkar.
Teşekkür ediyorum. Gel gel gel, hemen gitme. Hemen gitme.
Müdür Bey.
Öpeyim seni.
Öp müdür amcayı.
Oh, çok teşekkür ediyorum.
Elini öp.
Ben Sezgin, sen?
Polisimizdir yani. <laughs> Güvenliğimizi sağlayan.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten Zeytinburnu'nda da 3 seneden beri Sayın Müdürümü tanıyorum.
Sağ olun.
Ve geldiği günden beri gerçekten kapısı herkese açık. Sadece siyasi partilere değil, vatandaş garibanından tutun iş adamına kadar müdürüm sürekli sıkıntıları gideriyor. Elinden geldiği kadar kanunlar çerçevesinde. Allah razı olsun kesinlikle.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Bugün de bizi kabul ettiğiniz için müdürüm.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Zeytinburnu insanı da diyor bu müdürüm hiç uyumaz mı diyor her yerde.
Size nazik ziyaretiniz için.
Öyle konuşuluyor. Müdürümüz maşallah var. Nerede bir vukuat var hemen ilgileniyor sağ olsun.
Malum terfi edecek 2-3 ay sonra.
İnşallah.
İnşallah tekrar İstanbul'da olacak ve Zeytinburnu'ndan sorumlu olması için ayaklanmamız lazım. <laughs>
Yani
O desteği de veririz inşallah. <laughs>
Sizler nasıl bir şey talepte bulmuşsunuz, yukarısı nasıl değerlendirir bilemiyoruz tabii. Benim için Zeytinburnu'ndan sorumlu olmak şereftir. Ben Zeytinburnu'nda daha önce biliyorsunuz müdür yardımcısı olarak çalışmıştım.
Evet. Evet.
Buradan ayrılmıştım ve tekrar buraya geri geldiğimde duyduğumda, yani tayin çıktığında çok sevindim yani. Ben Zeytinburnu'nu çok, çok seviyorum. Çok sevdiğim bir yer.
Zeytinburnu da sizi seviyor.
Kesinlikle sokakta da bu konuşuluyor.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Sokakta da bu konuşuluyor müdürüm. Yani sadece eski dönemi biliyorsunuz malum iş adamları gelemiyordu polisin yanına. Ama bugün mahallenin en garibanı ilçenin gelebiliyor. Bu da güzel bir şey.
Yani vatandaş bizim vatandaşımız, bizim insanımız yani.
Gerçekten sizi takdir ediyoruz. Evet.
Biz o halkın içinden çıktık geldik buraya. Biz gökten inmedik.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz müdürüm.
Yani o halk bizim halkımız yani.
Evet.
Niye kapımızı kapatalım? Niye kapalı olsun?
Evet.
Herkese açık yani.
Evine geldiği gibi insanlar artık rahat oturabiliyor, sırasını alabiliyor, şuna torpil, ayrıcalık da olmuyor. Gerçekten gurur verici bir şey. Onun için tekrar teşekkür ediyorum müdürüm. Böyle bir hizmet verdiğinizden dolayı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Başarılarınızın devamını diliyorum. Yönetimde Halkla İlişkiler Başkanımız Yusuf Yusufoğlu, Yerel Yönetimler Başkanımız Şahin Aydemir, Teşkilat Başkanımız Serkan Fettah. Aslında programımız saat 4'ten sonraydı ama sizin 3'te şey mi gidecektiniz? Polis evine öyle bir şey mi var?
Öyle bir program var da o iptal oldu. Polis evi akşam.
İptal mi oldu? Akşam mı?
Akşama aldık.
Bir de Perşembe'ye ertelediniz Zeytinburnu'ndaki programı.
Diğer bizim turnuvayı da Perşembe'ye erteledik.
Hayırlısı olsun inşallah.
Perşembe günü saat 17.30'da Hasan Doğan'da ödül törenimiz olacak. Tabii ödül töreni öncesinde de final maçımız var.
Okullar arası futbol turnuvası.
Müdürüm, arkadaşlarla çiçek takdim ettik aşağıdakilere. Bir de trafik büroyu ve diğer birimleri de bir çikolata, bir çiçek takdim edeceğiz arkadaşlara. Siz uygun görürseniz, eşlik edebilirseniz veya biz gidersek müdür yardımcılarımızı da ziyaret edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Tabii ki, tabii. Çayımızı içelim burada, ondan sonra.
Göz bebeğimizdir.
Evet.
Bunu muhafaza etmek, elimizden geliyorsa sizlere de bizim katkıda bulunmak, o tabii ki başta vatandaşlık borcumuzdur, vazifemizdir. Ama dediğim gibi sizin gibi anlayışlı, sizin gibi etrafını toparlayabilen, hani her şeyi hoşgörüyle yaklaşıp problem üretmeyip çözebilen insanların hani iş başında bulunması çok hoş bir şey. O da sizde var Allah'a şükür. Sağ olun, var olun.
İnşallah var müdürüm yüksekliğini.
Ve zaten halkımızla birlikte el ele verirsek burada huzuru sağlayabiliriz.
Evet. Doğru.
Yoksa vatandaştan ayrılalım biz, ondan sonra huzuru sağlamaya çalışalım. Yani mümkün değil, başarılı olamayız.
Tabii ki. Evet.
Vatandaşımızla, halkımızla birlikte bunu sağlayacağız.
Evet. Yani siz onu çok iyi becerdiniz bunda diyorlar yani. Her insana sevgi, her insanın sevgi ihtiyacı var, muhabbete ihtiyacı var. Yani zorlukla bazı şeyler yapıldığı zaman o kalıcı olmuyor. Ama onu insan içine girerek, kalbine işleyerek, bakın biz hepimiz bir arada yaşayabiliriz. Her şeyi beraber paylaştığımız zaman Zeytinburnu güzel, İstanbul güzel, Türkiye güzel diye bu anlayışı yayabildiğimiz zaman ister istemez o kötü niyetli insanlar da zamanla bu iyi dengenin içerisine girmiş oluyor.
Evet.
O bakımdan size ve tüm ekibinize teşekkür eder. Aynı zamanda kuruluş yıl dönümümüzde en yani içten duygularla HAS Parti adına başkanım kutladı. Ben de tekrar kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Dediğim gibi sizler bizim için çok önemlisiniz.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Göz bebeğimizsiniz sizler.
Sağ olun. Teşekkür.
Teşekkür ederim.